Şunu da sıktım mı? Evet, işte hazırım. Evet. Umarım çocuklar ve Elena da hazırdır. Evet. Sence nereye gideceğiz? Ya bence Luna Park'a falan gideceğiz. Baksana çok güzel giyindik. Ay evet ya. Luna Park mı? Çocuklar hazır mısınız? Ha evet baba, hazırız hazırız. Hadi çıkalım ya. Nereye gideceğiz bu arada? Gidince görürsünüz çocuklar. Sürpriz mi yani? Yani evet, sürpriz denilebilir ama siz de çok çok da heyecanlanmayın yani. Niye ya? Boş verin orasını. Hadi gelin bakalım. Anneniz hazır mı? Bir bakalım. Evet.
What's your name, P.O.B., so they calling you Bob. Stop playing, nigga, you know that I'm known for the Bob.
Elena nerede? Anneniz nerede çocuklar? Bilmem ki. Elena. Elena? Elena sen hala hazır değil misin? Ay ne oluyor? Sen hala hazırlanmadın mı? Geç kalacağız. Aa, hastaneye gidecektik değil mi? Doğru ya. Sus sus. Ne hastanesi ya? Hastaneye niye gidiyoruz? Yok yok, hastane demişim. Yanlış dedim çocuklar, pardon. Ya ben unutmuşum ya. Ben kıyafetlerimi giyecektim de duştan çıktıktan sonra azıcık uzanayım dedim. Uyuyakalmışım ya. Çabuk maskeni falan yıka da kıyafetlerini giy. Geç kaldık. Tamam. Hiçbir şey göremiyorum. En iyisi ilk olarak şu maskeyi bir çıkarayım da. Evet. Merak etme ya, geç kalmayız. Acaba ne giysem? Ne giyeceğine bile karar vermedin mi henüz? Yo. Bunu mu giysem daha iyi? Yoksa bunu mu? Ya sanki çok özel bir yere gidiyoruz da hadi hadi çabuk ol, hızlı ol. Bu çok resmi gibi. Bu da çok mu abartılı? En iyisi düz normal bir şeyler giyeyim. Ha, en iyisi bunu giyeyim. Nasıl ya? O balo elbisen değil miydi senin? Evet doğru, haklısın. En iyisi şöyle sweatshirt giyeyim. Evet bence çıkabiliriz ama ondan önce tabii ki de makyajımı yapmam gerek. Anne dur dur ya, ne makyajı? Hadi hadi gidiyoruz hadi. Ama çocuklar hadi hadi hadi. Evet sonunda geldik. Anne baba. Ne oldu? Ne oldu babacığım? Ama burası hastane. Kızım artık buradan döndüremeyiz gibi artık söylüyorum. Tamam hadi söyle bakalım, zaten geldik artık, buradan dönüşü yok. Ne diyorsunuz ya? Evet evet, niye geldik biz bu hastaneye? Çocuklar aşı olacaksınız. Niye o kadar şaşırdınız ya? Hayır hayır, asla olmaz, asla olmam, aşı olmak istemiyorum.
Ya ben de istemiyorum. Çocuklar aşı öyle korkunç bir şey değil. Yani iğne ve kan alma aslında korkunç olan şey. Yani onlar daha çok acıtıyor. Bu hiç acıtmıyor ya. Çocuklar merak etmeyin. Bu acıtmıyor yani, böyle küçük karınca ısırığı gibi, böyle cimciklemek gibi bir şey. Ya hayır hayır, yalan söylüyorsunuz. Ya istemiyorum. Ya ben de istemiyorum. Ama çocuklar ağlamayın. Bakın geldik artık. Buradan daha dönüş yok. Artık girip aşı olmanız gerek. Zaten geç de kaldık. Çabucak o yüzden içeri girelim bence. Bence çocuklar hadi bakalım. Ya hayır hayır istemiyorum. İstemiyorum. Çocuklar tamam, sakin olun. Salvia'ya bana ver de sen şeyle konuş adamla. Çocuklar gelin bakalım buraya. Ya anne ya aşı olmak istemiyorum. Ama çocuklar aşı olmanız gerek. Bakın hiç acımayacak gerçekten. Size söz veriyorum. Hiç acımayacak gerçekten. Gerçekten mi? Evet evet hiç acımayacak. Hadi. Ya. Hem bak siz korkak değilsiniz sonuçta değil mi? Siz kocaman çocukları oldunuz artık. Aşıdan da korkacak değilsiniz ya. Yani ne kocaman çocuğu ya. 3 yaşındayız daha. Yemediler ya. Evet evet 3 yaşında olabilirsiniz ama sonuçta korkak değilsiniz değil mi? Üf, istemiyorum. Ben de. Hadi ama çocuklar. Ha, oldu mu? Evet evet. İkinci kata çıkacağız. Tamam. Gelin bakalım çocuklar. Çocuklar hadi gelin. Olivia. Efendim. Ben aşı olmak istemiyorum. Bence bir şekilde bir plan yapıp buradan kaçmamız gerek. Kaçarsak eve nasıl gideceğiz? Ya hayır yani aşıdan kaçmamız gerek. Hastaneden değil. Nasıl kaçacağız? İçeri gireceğiz tamam mı? Ben sana elimle işaret yapacağım. İşaret yaptığım an koşacağız ve şu dolabın arkasına saklanacağız. Onlar da bizim arkamızdan gelecek ama bizi görmeyecekler. Ondan sonra odalara falan bakarız. Hastaneye birazcık gezeriz. Sonra da zaten randevunun süresi geçer. Aşı olmadan kurtuluruz. Ay çok zekisin ha maşallah sana. Kimin kardeşi bu be? Evet evet. Evet evet öyleyim ya. Evet evet hadi hadi gidelim. Tamam. Ya çocuklar hadi sizi bekliyoruz. Gelin artık. Geliyoruz. Heh, gelin bakalım. Hadi 2 saat gelemediniz ya. Aa burası neresi? Gerçekten Luna Park'a mı geldik ya? Yok çocuklar Luna Park değil ya. Burası öyle küçük çocuklar için böyle bir yer yapmışlar işte. Merhabalar. Aa, hoş geldiniz Olivia ve Oliver için. Evet evet. Buyurun hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ne zaman kaçacağız? Şu an önümüzde duruyor hepsi ya. Birazcık sohbet falan etsinler. O zaman geçeriz. Korkuyor musunuz bakalım çocuklar? Yani azıcık. Hiç korkmanıza gerek yok. Hiç acımayacak çünkü. Bakın demiştim ben size. Hiç acımayacak ya, merak etmeyin. Şimdi. Aa! Saklan saklan çabuk, geliyorlar geliyorlar, saklan. Nereye kaçtılar? Onlar fazla korktu sanırım. Bir saniye. Çocuklar, Olivia, Oliver neredesiniz?
Arkadaşlar, Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Metehan sen misin?
Asansöre mi bindiniz yoksa? Ay olamaz. Sen asansörle aşağı falan bak. Ben buraya bakacağım. Tamam tamam. Ay burası bebek odası. Buraya girilmiyor ki zaten. Beni de bekle. Evet, bizi görmediler ya. Nasıl görmediler ben de anlamadım. Bu tarafa doğru gidelim. Bu tarafa girmekten vazgeçti. Buraya bir daha giremezler. Evet bence de buraya bir daha girmezler. Aa, burada bebekler var. Şş, uyuyorlar. Ne yapsak ya? Aa bak şuradaki bebek çok tatlıymış. Evet çok tatlılar. Ay. Bak. Ay kucağına alma, düşürürsün. Ya düşmez ya. Küçücük zaten, nasıl düşsün? Allah! Bu bağırıyor. Çabuk geri yat, geri yat. Aa! Ay, ay birileri koştura koştura buraya geliyor herhalde. Ay saklan saklan, şuraya saklan. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Şş, sakin ol. Bu niye böyle bir anda ağlamaya başladı ya? Ya o ağlayan benim bebeğim miydi? Yok yok, sizin değildi. Boş verin siz ya, öylesine bebekler ağlar sonuçta, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Neyse. Ay vallahi ucuz yırttık ha. Bak şurada kadın bebeklerini arıyor sanki. Şu onun bebekleri sanki ya. Bunları götürelim mi? Kadın arıyor çocuklarını. Evet arıyor. Bence en iyisi onu götürelim. Hadi bakalım. Hanımefendi bu sizin bebeğiniz mi? Çocuklar siz kimsiniz? Ya bizi boş ver şimdi, bu sizin mi? Aa, bilmiyorum ki. Daha yeni doğdular. Ben hangisi nasıl gözüküyor, hangisi nasıl bilmiyorum ki. Ya sen nasıl bir annesin ya? Neyse bunlar senin herhalde, al. Öyle mi? Evet o senin. Tamam. Evet aynen. Hadi bay bay. Rica ederiz. Ama neyse.
Evet, nereye gidelim? Bilmiyorum, alt kata falan mı gitsek? Alt kata babamlar gitti. Yok ya, üst kata çıkacağız dediler onlar. Ha öyle mi? Ben yanlış mı duydum acaba? Evet ya, sen yanlış duydun. Onlar üst kata çıkacağız dedi. Ha, tamam o zaman alta inelim. Sen söyle aşağı falan bak. Sen söyle aşağı falan bak. Ay burası çok mu fazla alt oldu ya? Ya Olivia, Oliver nereye gitti 2 dakikaya da ya? Buradalarmış işte. Hani üste çıkmışlardı? Ay ne bileyim ben ya, öyle dediler diye sanmıştım ya, öyle duymuştum sanki. Öf, ne yapacağız şimdi? Bu tarafa gelmezler herhalde. Ay burada da birisi var. Tamam burada duralım artık, yapacak bir şey yok. O adam şuradan gitse de şuraya saklansak. Keşke başka bir şey dileseydim ya. Neyse hadi koş koş saklan. Ya nerede bu çocuklar ya? Aa! Ya sen niye korkuyorsun? Tembel hayvan mı bu? Bu da bunun yavrusu herhalde. Aa! Çocuğu niye fırlatıyorsun? Gel buraya. Ama çok da tatlı gibi ya. Sana zarar vermeyeceğiz. Aa, çocuğunu da almaya gelmedik. Olivia, Oliver'ı gördün mü? Gördün mü? Buradalar mı? Bu kattalar mı? Anlamadı herhalde. Tabii ki anlamaz. O insan mı? Ya neyse üst kata çıkalım hadi. Aman gittiler, hadi hadi koş. Allah bu ne? Ay güzel bir şey de benziyor ha. Tam görmedi bizi, kaç kaç. Bu dolaplara mı saklansak? Yok yok ya, orası çok küçük, sığmayız bence. Bu ne? Bak şurada düğme var. Oraya basalım mı? Nasıl basacağız? Gel sen benim üstüme çık. Bastım. Valla burası açıldı. Şu feneri de alayım. Hadi çek. Ya niye her şeye basıyorsun? Ya ne bileyim, merak ettim. Hadi hadi gir şuraya saklanalım. Ay burası ne böyle? Aa! Ne oluyor ya? Aa, arkanda, arkanda. Ne var arkanda? Aa, arkana sakın bakma. Yanıma gel çabuk. Arkama niye bakmayayım ya? Bir dakika ışığı açayım bakayım. Aa! Örümcek.
Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur.
Örümcek var, örümcek var. Nasıl çıkacağız buradan? Nasıl çıkacağız?
Ay geri yukarı çıktı. Hemen gidelim. Oh. Şuraya girelim. Bak burası iyi gibi. Oh. Evet. Bir dakika ya, burası neresi böyle? Işığı kapat. Tamam. Burası ne böyle ya? Ay bir tane krampet var orada vallahi. Bir tane krampet gördüm. Ay ne iş var onun orada ya? Neyse ya, bence biz burada çok fazla durmayalım. Geriye doğru gidelim. Kim var orada? Aa, lazerleri sen mi kapattın yoksa? Tabii ki ben kapattım. Kim kapatacak? Siz kimsiniz? Nasıl geldiniz buraya? Ben... Çabuk çıkın buradan. Çıkamıyoruz ki, lazerleri kapattın. Doğru. Çıkmayın sakın buradan. Kaçamazsınız. Neden? Siz insan mısınız? Evet. He. He tamam o zaman. Hadi çıkın. Sorgulama kardeşim. Çık koş. Aa, üstüm başım kir oldu ya. Annemle babama ne diyeceğiz? Annem kızar mı ki? Yok kızmaz da yani sonuçta soracak burası nere, niye böyle oldu diye. Ay buradan da düşmeden geçilmiyor ki. Ay ben de düştüm. Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan? Buradan geçmemiz imkansız. Sen niye geldin? Sanırım bize yardım edecek. İlk sen çık kardeş. Ay sırtına binmemizi istiyor. İlk sen çık. Seni götürsün sonra beni almaya gel, tamam mı? Ay beni yalnız bırakma. Ya merak etme. Geleceğim şimdi. Ay teşekkür ederim. Lütfen kardeşimi al. 3 yaşında bizim yaşadığımız nasıl bir şey böyle ya? Evet en iyisi burayı biz kapatalım. Ne yapacağız? Ne diyor? Ben ne bileyim ya. Doğru haklısın. Hadi madem yukarı çıkalım artık. Yaşadığımız şeyler hiç de normal şeyler değildi. En iyisi aşı olalım da bitsin bu işkence. Feneri de bırak elinden. Öf. Nasıl çıkacak bu üzerimizdeki leke ya? Şuradaki şeyleri silelim ya. Yapacak bir şey yok. Sildim artık çıktığı kadar. Bana da ver.
Tamam artık yine leke kaldı ama yapacak bir şey yok. Çocuklar. Anne. Ya sonunda bulduk sizi ya. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ne kadar merak ettik biliyor musunuz siz? Evet ya, ne kadar korkuttunuz bizi. Ya bir şey yok ya. Evet. Hem sizin üstünüz başınız niye böyle çamur içinde kaldı? Ya biz yanlışlıkla dışarı çıkmışız da birazcık çamura girdik yanlışlıkla. Üf, neyse şuradan aşı olalım da hemen çıkalım artık. Randevumuz süresi de geçti artık ama yani aşı yapacaklar sonuç olarak. Bizim plan zaten işe yaramayacakmış. Evet. Ne planı? Yok bir şey yani, hadi çıkalım. Korkmuyorsunuz demek artık. Yani korkmamız gereken daha daha korkunç şeyler olduğunu öğrendik. Nasıl? Ne demek o? Bir şey demek değil anne. Hadi artık çıkalım. Oh, sonunda kabullendiniz. Bakın aşı hiç acıtmayacak. Hatta gelin burada aşı yapsınlar. Bir şeylerle oynayın, oyalanın, öyle aşı yapsınlar. Göreceksiniz bakın hiç acımayacak, hissetmeyeceksiniz bile. Ben hala korkuyorum. Ben de. Hissedeceğime eminim. Kocaman iğneyi sokacaklar sonuçta. Bak bu kadar boyu var. Oha, benim kadar. Yani senin kadar. Ya aramızda sanki çok bir fark var da. Üf, boş ver şimdi bunu mu tartışacağız? Haklısın. Merhabalar, aşıyı burada yapabilir miyiz? Çocuklar oyalansın diye. Ha evet buldunuz mu? Evet ya, alt kata inmişler korkup. Ha evet olur. Olur öyle, biz buraya gelen çocuklar ta kanalizasyona falan kadar girmişlerdi. Oha öyle mi? Evet. Ne kadar yaramaz çocuklarmış öyle ya. Boş ver boş ver. Tamam hadi artık aşı olacaksınız. Bakın aşı olursanız ikinize de buradaki oyuncaklardan hediye edeceğim. Vallahi mı? Yok yok gerek yok. Gerek var gerek var. Tamam o zaman aşı olurum ben. Çocuklar ya. Oyuncak her şeyin çözümü herhalde. Yani. Evet neyse hadi. Ya çok büyük o sanki. Hiç acımayacak merak etme. Al, daha batırmadım ki. Batırmak mı? Çok acıyacak değil mi? Aa. Hadi ama artık yapın şu aşıyı. Çok korkuyorum zaten. Yaptım ki. O, yaptınız mı? Ben niye hissetmedim o zaman? Demiştim size yani acımayacak diye. Vallahi bu kadar da hissetmedim bile. Gördün mü? Bak demiştim ben sana. Kardeşim gerçekten öyle mi diyorsun? Evet öyle. Ama aşıya bakmaman gerek bak. İğneye bakarsan çok korkarsın. Tamam.
Au. Evet, ben birazcık hissettim ama acımadı ya. Evet değil mi? Evet, hiç acımadı. Bu kadar tantanaya gerek yokmuş değil mi kardeşim? Evet. Bu senin fikrindi. Üf, ama ne yapayım ya? Evet. Çocuklar hadi artık. Durun durun. Ben sözümü tutacağım tabii ki de. Alın bakalım. Şöyle oyuncaklarınızı vereyim. Bakın çift oyuncaklar böyle birbirleriyle uyumlu. Aa, teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim, ne demek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Umarım bir daha görüşmeyiz. Niye ya? Hastane burası yani, iyi bir şey için gelmiyoruz ya sonuçta. Hani aşı olunca iyi bir şeydi. Hani aşı iyi bir şeydi yani. Olunca hasta olmuyorduk. Yani haklısın aslında. Evet. Neyse artık eve gidelim. Bence de.